Böyle 20 yıl aşkın sektörün içerisindesiniz. Bu süreç içerisinde çok farklı şeylerle karşılaştınız.
Hı hı. Evet.
Biraz İstanbul Data Science'ın kuruluş döneminde aslında bu ihtiyacın ne zaman hissettiniz, ne zaman kuruldu, nasıl devam etti? Bir diğeri sektördeki birikimlerinizi İstanbul Data Science'da öğrencilerin aslında istifadesini nasıl sundunuz? Bu süreçten şöyle biraz kendinizi tanıttıktan sonra bahsetmenizi rica edeceğiz. Ondan sonra Azime Hanım'la sorularımıza devam edelim.
Tamam, okey. Şimdi şöyle, bizim aslında benim yani geçmişte baktığım zaman bayağı eski bir 2000 yılından önce aslında ben sektöre girdim. İlk önce yazılımcı olarak başladım. Hatta o zaman işte ilk okuldan bize bir Gübretaş'tan teklif gelmişti hatta, yani gidip görüşmüştüm falan. Az kaldı COBOL programcısı olacaktım. O zamanlar önemliydi ama ben askere gidecektim falan. Dediler ya bu bir senede zaten biz sana anca şeyi öğretiriz, hiçbir şey yapamazsın falan. Baktım öyle sıkıntı oluyor. Ondan sonra orada o işe girmedim. Zaten hani onlar da istemediler aslında, karşılıklı olarak öyle bir süreç oldu. Sonra bir ara şeye karar verdim. Bu yurt dışına gideyim dedim. Artık kariyerimi orada devam edeyim. Çünkü Türkiye biliyorsunuz böyle zaman zaman böyle krizlerle karşı karşıya kalıyor. İşte 99 muydu? 99 krizi galiba. Tam benim de böyle parlak, hızlı işler yapmak istediğim zamana denk geliyor. O da o yıllarda mücadele ettim aslında yurt dışına gitmek için. Hatta işte Avustralya, Amerika falan filan nereye bakacağız derken Avustralya'dan aslında bir ciddi Sydney Institute of Technology'den de teklif almıştım. Tam gideceğim. İşte o zamanlar bir de böyle evlilik dönemi falan da var. Dediler ki sen gidersin ama eşin gidemez falan. Orada bir Türk olduğumuz için. Aslında baktım ben okulla bütün konuşmalarımda götürebiliyorsunuz eşinizi ama buradaki şeydeki aracılık yapan şirket dedi ki zor hani falan. Dolayısıyla o iş orada biraz aksadı. Sonrasında Microsoft'un programları vardı global olarak, Boğaziçi Üniversitesi yine beraber işbirliğinde yaptı. Ben de hani dedim madem hadi böyle ben de buna dahil olayım. Bize indirim sağlıyorlardı. O programa başvurdum. Microsoft Certified System Engineer programı. Orada yani daha öğrenciyken bana eğitmenlik teklif ettiler aslında. Yani kal dediler burada. Çünkü O da böyle bir global sınav ve sertifika üstüneydi. Ben iyi çalıştım o dönemde. Dolayısıyla hani şimdiye kadar hani kimsenin o kadar çabuk geçemediği bir zor bir sınav vardı. Hiç unutmam onu çünkü zordu o sınav. Yani 72-116 diye bir sınav vardı. O sınavda ben çok yüksek bir puan almışım. O puanı alınca bana hemen dediler kal burada, gitme işte bir şeyler, biz hem destek veriyoruz hem eğitmenlik olur belki ileride falan. Öyle başladı aslında oradaki maceram. Yani hem Boğaziçi Üniversitesi işte hem ilginç Microsoft Türkiye falan hani derken onu geçtim ve Microsoft tarafında ilk başta başladım. Sonra Oracle Türkiye'ye de büyüdü. Bayağı yoğunlaşmaya başladı ve dediler ki ya Oracle tarafında şeye ihtiyaç var. Bu işi kavrayabilecek, anlayabilecek. Biz de o zamanlar işte veri tabanı daha okulda görmüşüz. İşte biraz çalışıyorum falan. Biliyorum tabii ne olduğunu, nereye gideceğini aslında. Hemen ben atladım orada. O zamanlar yine 3-4 kişi içinden biraz daha fazla çalışarak belki biraz da şansımızın yardımıyla ben seçildim. Dolayısıyla Oracle University tarafında aslında çalışmaya başladım. Birçok eğitim aldım. Sonrasında işte eğitimler vermeye başladık. Orada eğitmen olarak aslında nitelendirildik. Oracle kendi içinde bir Oracle University diye geçiyor aslında. O kadar geniş bir eğitim programı var ki bir sürü veri tabanı tarafı özellikle ağırlıktaydı ve Türkiye'deki en büyük şirketler zaten kullanıyordu. Hala birçok şeyde öyle. Oradan bu devam eden süreç sonunda şeye doğru geldik. Aslında baktığınız zaman biz Oracle tarafı işte baktım veri tabanı Big Data çıkıyor bütün dünyada. Takip ediyorum büyük veri üstüne çalışmalar. Ben de zaten Data Warehouse tarafına falan çalışıyorum. Bu arada o sırada tabii şeyi kurmuştuk. Türk Oracle Kullanıcı Grubu diye biz Türkiye Oracle Kullanıcı Grubu diye bir grup kurduk. 2500'ün üzerinde üyemiz oldu bizim. Belki de sonra da dernekleştik hatta. Belki de Türkiye'deki bu anlamdaki en önemli sivil toplum oluşumlarından bir tanesidir. Yani teknik adamları böyle bir araya toplamak çok zordu. Onu organize ettik. Yıllarca onu gerçekleştirdik. Sonrasında büyük veri teknolojilerinin yaygınlaştığını görünce ben o zamanlar işte 2012-2013 senesi falan o alana atladım aslında oradan da oraya. Çünkü çok avantaj oluyor. Yani temeliniz olunca aslında diğerleri üstüne eklenerek geliyor. Oradan devam ettik bu sürece. Dolayısıyla orada büyük veri tarafına girdim. Önce open source tarafı, sonra Cloudera tarafı, ama open source tarafında bayağı bir şey yol aldım. Bu aldığım yolda da şirketler de bunu fark ettiler aslına bakarsanız. Türkiye'deki ve hani bu yakın civardaki ülkelerde böyle bir aslında açık vardı.
Birçok şirketle proje yapma şansım oldu aslında o zaman içinde. Hem geliştim hem onların da sınavlarını geçtik. Yani kendi işlerinde böyle biraz daha zorlu sınavları var. Onları geçiyorsunuz, sertifika alıyorsunuz global anlamda. Global anlamda o sertifikalar sizi aslında çok yukarı taşıyorlar. Sonra artık oradaki misyon tamamlanmaya başladı. İşte o zaman Komtaş'la yollarım kesişti. Komtaş, Teradata'yı Türkiye'de, yani Teradata çok global bir veri ambarı aslında. Dünyanın en büyüklerinden yani hani baktığınız zaman. Onlar Türkiye distribütörlüğünü aldılar ve büyük veri tarafında da mimara ihtiyaçları vardı. Onlardan bir teklif geldi hani piyasadaki çalışmalar için. Bana da cazip geldi açıkçası o zamanki şartlarda sağ olsun şimdiki hala beraber çalıştığımız Yüksel Bey'in yaklaşımı ve süreci yönetmesi. Komtaş'a geçtim. Orada büyük veri mimari olarak çalıştık. O 2-3 sene içinde de nereden baksanız o ara Türkiye'de 20'nin üzerinde biz büyük veri projesi yaptık. Bunun içinde çok büyük şirketlerimiz de dahil. Yani aklınıza hangi şirket geliyorsa, büyük veri işi varsa. Sonra orada yaptığımız projelerle mesela Merkez Bankası'nda bizim yaptığımız proje ödül aldı. Yani globalde ödül aldı. Bizi çağırdılar. Gelin dediler, şu yaptığınız şeyi Barcelona'da anlatın. Yani bu mesela daha önce benim başıma Oracle'da bir kere gelmişti. Orada da yine Oracle'ın çok önemli bir RAG konusu vardı. San Francisco'daki dünyadaki bütün uzmanların geldiği seminere çağırmışlardı. Oraya gidip konuşma yapmıştım. Ondan sonra ama bir open source tarafta yapılan bir işte böyle bir Data Summit'te Barcelona'da çağrılmamız çok bizim için çok anlamlı oldu. Bir tarafta Facebook'taki uzmanlar anlatıyor. Bir tarafta bakıyorsunuz yan tarafta Uber konuşuyor. Bir tarafta da biz konuşuyoruz. Zannedersem Türkiye'den tek ve ilkti. Hala da pek değişmemiştir diye düşünüyorum. Çok güzeldi bizim için. Güzel bir onur olmuştu. Ondan sonra yalnız tabii benim biraz da hani hep eğitim tarafı ve şirketlerle iç içe olduğum için ve kurumsal tarafta çok biliniyoruz, tanınıyoruz. Yani devamlı eğitim istiyor şirketler ve kıramıyoruz da. Yani hani müşteri olarak da hizmet ettiğimiz müşteriler bunlar. O zaman dedik işte bundan 3 sene geçti artık, işte 3-4 sene oluyor. Ya dedik artık biz hani bunu ayrı bir şirket olarak gerçekleştirelim diye düşündük. Bir tarafta kurumsal taraf vardı. Bir tarafta da bireysel tarafta dedik yeni mezunlara ya da işte kariyer değiştirmek isteyen kişilere biz nasıl destek olabiliriz?
İstanbul'da Science Akademi'yi kurduk işte o zaman. Aslında şu andaki Komtaş'taki yine bizim Yüksel Bey'le beraber organize ettik ve İstanbul'da Science Akademi'yi kurduk. O kuruluş aşamasında tabii bir takım modeller aldık. Yani böyle hani sadece bize bağlı kalsın istemedik. Amerika'daki en büyük eğitim şirketlerinden bir tanesi işte bu veri bilimi tarafında zaten tek akredite eğitim merkeziydi. Chicago Üniversitesi'nde eğitim merkezi. Metis yani Kaplan International'a başvurduk. Onlar bizi kabul ettiler. Gittim ben orada birkaç yıl, birkaç ay train the trainer eğitimi aldım. Programlarına katıldım falan. Sonra geldik o programı Türkiye'de uygulayalım dedik. Yani ilk aslında veri bilimci bootcamp'i Türkiye'de öyle başladı. Sonra birçok benzer ve taklit ve muadilleri çıktı ama ilk bootcamp şeyimiz öyle başladı. Bizim biraz daha böyle akredite, Amerikan sistemine yakın aslında böyle proje bazlı öğrenme metoduyla geliştirilen bir sistemleri vardı. Onu uyguladık. Hala da uygulamaya devam ediyoruz. Sonrasında Google Cloud bize yani Türkiye partnerliği teklif etti. Onlarla beraber bir işbirliğine giriştik. Tabii bugüne kadar hani sadece Google değil birçok şirketle farklı farklı İstanbul'da Science Akademi bünyesinde çalışmalarımız oldu. Büyük olarak yani hani partnerlik olarak baktığınız zaman ama Google Cloud bizim için tabii en şu anda hem teknoloji olarak dünya devi bir şirket olması hem Türkiye'de tek partnerinin bize olması. Sadece Türkiye değil bu arada. Güney Avrupa bölgesi falan da dahil buna, EMEA da dahil. Onlarla da partner olmamız bize avantaj sağlıyor. Hem onların ürünlerine ulaşabiliyoruz. Hem ne bileyim bazı zamanlarda mesela ücretsiz bootcamp'ler yapıyoruz. Onlarda da çok ciddi katılımlar oluyor arkadaşlarımızdan. Böyle bir süreç. Bizim eğitimlerimiz kolay değil bu arada. Yani bootcamp'ler aslında zor. Ve böyle işte bilmiyorum tabii para göreceli bir şey. Yani fiyat yüksek, düşük ona çok bir şey diyemem. Çok yüksek tutmamaya çalışıyoruz. Çünkü biz ilk başladığımız zaman çok daha pahalıydı aslında. Yani 6-7 bin dolarlar civarında biz eğitimler gerçekleştiriyorduk. Ya da şimdi mesela burada Amerika'da beraber işte bakıyoruz işte muadillere 15 bin dolarlardan falan bahsediyoruz. Biz biraz daha hani herkesin alabileceği şartları sağlamaya çalışıyoruz tabii eğitimlerimizde. Ama şöyle bir gerçek de var. Bizim eğitimimizi alan her kişinin mezun olması çok mümkün olmuyor. Buna çeşitli farklı sebepler olabiliyor. Ama bu süreçte ciddi sabır, yorulma, bize sinirlenme de olabilir bunun içinde, tamam mı? Bize de kızabilir. Yani hepsi var bu işin içinde. Terleme, mücadele etme, bir takım yetkinlikleri kendi kendine kazanma, bir takım yetkinlikleri beraber kazanma gibi süreçlerde öğrenci arkadaşlarımızın kazandıkları var.
Bugün tabii çok mutluyuz, gururluyuz. Neden? Bir bakıyorsunuz ya işte ne bileyim Amazon Berlin'de çalışan mezun arkadaşımız da var ki bu alana bizimle beraber girmişti diye düşünüyorum. Daha öncesinde evet kurumsal tecrübesi vardı ama mesela misal Data Engineering tarafında bir tecrübesi yoktu. Amerika'da işte çok büyük şirkette Discover ya da işte farklı Google'da çalışan yine mezunumuz var. Dolayısıyla bunlar bizim için son derece kıymetli şeyler. Türkiye'de çok mezunumuz işe girebildi tabii. Burada bizim aslında bir numaralı hedefimiz bir, katılan arkadaşların aslında iyi öğrenmesini sağlamak. Yani mezunlarımızın sektörde fark yaratmasını istiyoruz. Bu zor bir şey. Ama bunu yapmanın peşindeyiz. İki, onlarla diyaloğu devamlı açık tutmak istiyoruz. Yani benim telefonum hep açık aslında. İşte bazen tabii uzun bir süre olduğu için hani kopmalar oluyor, motivasyon düşüyor falan ama tekrar o bir yıllık dönem içinde bir şekilde tekrar kazanmak ve onlarla görüşmek istiyoruz. Bazen 2 yıl geçiyor aradan tekrar dönenler olabiliyor falan. Hani böyle bir süreç aslında bu hayat içinde. Ama onu başaranlar yani eğer gerçekten uğraşıp başarabilenler iyi bir yol alabiliyorlar. Tabii şu andaki hani şartları da biliyoruz. Yani ülkemizin şartlarını. Dünyada da tabii bazı ufak tefek sıkıntılar var. Bizde biraz daha fazla tabii ki bunlara göre katlanarak ama ona rağmen yani geçen hafta bile çok güzel haberler aldık. Bu da bizi çok mutlu ediyor. Yani genel olarak aslında söyleyeceklerim böyle akademi ve diğer süreçlerle ilgili. Öyle söyleyebilirim. Bilmiyorum, biraz fazla uzattım galiba ama.
Yok, çok iyi. Azime Hanım siz buyurun, devam edelim.
Teşekkür ediyoruz öncelikle. Bu arada gerçekten böyle iyi bir yerden, yani böyle kurumsal ve global olan yerlerden aldığımız sertifikaların sınavları da çok zor oluyor. Mesela normal yerlerden aldığımızda, yani Udemy ya da BTK gibi yerlerden aldığımızda geçmesi çok daha kolay. Ben mesela aldım ama sizin sınavınızın o tarz kurumsal yerlerin sınavları daha zor oluyor ve bence daha da CV'de yani daha da mesela önemli olduğunu düşünüyorum şey olduğu için.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Teşekkür ediyorum bu arada. İsterseniz sunumunuza başlayabilirsiniz müsaitseniz.
Evet. Ya şimdi orada sınav konusunda hani şöyle söyleyeyim size.
Hı hı.
Şimdi sınav konusunda yani mesela işte ne bileyim bir Google'ın Certified sınavını geçmek. Yani bizim kendi tabii biz şunu da yapmaya çalışıyoruz. Akademinin mezuniyetin, akademinin sertifikasının da çok kıymetli olduğunu şey yapmaya çalışıyoruz. Çünkü herkese vermiyoruz. Gerçekten vermiyoruz yani. Mezun oluyor falan filan bayağı bir dönem. Ya gerçekten projesini bitirmesi gerekiyor. Elimizden geldiğince kolaylık sağlamaya çalışıyoruz ama hani yapmadan da yapmıyoruz yani. Hani bu bir karşılıklı bir süreç. Dolayısıyla mezunlarımızın iyi olmasını sağlamaya çalışıyoruz. Mezunumuz iyiyse diğer mezunumuza da avantaj sağlayacak. Kendisine bir dahaki işinde de avantaj sağlayacak. Global sertifika konularına çok katılıyorum. Onun dışındaki sertifikaların önemi olduğunu düşünmüyorum.
CV'de yazılması gerektiğini bile düşünmüyorum açıkçası.
Anladım.
Yani işte atıyorum, burada tabii küçümsemek ya da şey yapmak değil hani aslında maksadım ama misal Udemy'den bir günlük. Yani kendisi sektörde olmayan kişilerin verdiği eğitimleri, sertifikalarını kullanan arkadaşlar mesela, bunlar çok bir anlamı yok. Çünkü eğitim veren kişi daha sektörde değil yani hani bakıyorsunuz. Yani bugün karar veriyor, ben eğitim vereceğim diyor. Yarın bir bakıyorsun eğitim veriyor. Genç arkadaşımız da hani bakıyor, evet bu diyor iyi olabilir, reklamı iyi olabiliyor ya da başka şeyleri iyi olabiliyor ama bunların çok önemli olduğunu düşünmüyorum. Ama bir örneğin Google Certified'sanız bütün dünyada geçerli bu. Ve sınavı zor.
Anladım.
İngilizce falan, tamam mı? Bir de şartları zor yani, öyle 3 saat 5 saat katıldın diye olmuyor. Yani giriyorsun resmen belli zor şartlar altında alınan sınavlar. Dolayısıyla bunlara ciddi emek veriliyor. Ama bunları aldıktan sonra da önünüz çok açılıyor. Yani hani global anlamda, yani bir yerde şöyle de bir şey var. Yani bizim İstanbul Science Akademi'den certified olduğunuzu düşünün. Bir de işte Google'dan, ama işte Google'ı herkes biliyor yani neticede. Yani onu cebine koyduğun zaman herhangi bir ülkede, herhangi bir yerde, Türkiye'de dahil bir işe başvurduğun zaman ha bak evet bu adam böyle denebiliyor. Ama tabii ki sertifika da şey değil. Bir araç aslında, tamam mı? Amaç değil. Amaç olmamalı, onu da söyleyeyim. Amaç iyi öğrenmek olmalı. Sertifika da bunun için araçlardan bir tanesi diyebiliriz. Şimdi yine
Anladım.
Ufak bir şey sorabilir miyim hocam?
belki sor tabii.
Araya girerek. İstanbul Data Science'dan alınan sertifikaların herhangi bir şekilde yurt dışında ya da teknoloji şirketlerinde bir akreditasyonu söz konusu mudur?
Veya yani öyle bir akreditasyon yok tabii de. Yani bizim bir akreditasyonumuz kendimizin var. Yani işte hocam senden mezun olan şöyle bir kişi var mı falan diye soran arkadaşlarımız çok oluyor böyle şirketlerde. Çünkü zaten bizim zamanında beraber çalıştığımız, işte aynı sınıfta eğitim verdiğimiz, beraber olduğumuz kişiler zaten şu anda birçok şirkette zaten yönetici pozisyonda çalışıyorlar. Bizim nasıl çalıştığımızı biliyorlar, ne yaptığımızı biliyorlar bu arkadaşlarımız. Dolayısıyla hani öyle bir şey olabiliyor. Ama böyle bir şeyimiz yok tabii ki bir. Ama düşünmüyor da değilim. Yani buradaki şimdi süreçte organize ettiğimiz işi başarabilirsek biz burada akredite olacağız. Eğer akredite olabilirsek dünya çapında akredite olacağız. Yani Türkiye'de değil yani sadece Amerika'da akredite olmak istiyoruz. Yani Amerika'da akredite olduğun zaman zaten dünyada akredite olmuş oluyorsun zaten. Dolayısıyla o zaman mezunlarımıza da inanılmaz katkıları olacağını düşünüyorum bunun. Ama onun dışında biz zaten beraber çalışıyoruz yani Google Cloud'da. Yani şimdi bizim mesela Cloud Engineer programımızdaki arkadaşlar bizden onları o sınava yönelik hazırlıyoruz. Yani Google'ın sınavına yönelik hazırlıyoruz. Dolayısıyla onlar o Google'ın Google Certified Professional Cloud Engineer sertifikasını aldıkları zaman bütün dünyada geçerli bu zaten. Misal yani bu farklı alanlarda da olabilir. Ama öyle bir şeyden bahsettiğimizi söyleyebilirim.
Süper.
Hocam peki bir şey sormak istiyorum. Sizin eğitiminizi tamamladığımızda geçemediğimiz takdirde kaç tane hakkımız oluyor ya da böyle bir şey var mı? Hani ne kadar?